Bir gazeteci için de aslında müthiş bir haberdi yani. 400 teröristi ilk kez sadece ben görüntüleyecektim. İşte gittik. Operasyon bölgesine helikopterin dahi inebileceği bir yer olmadığını söyledi Osman Paşa önce. İşte bıçkın bir pilot götürecek bizi. Gelebilir misin yani, sende o yürek var mı dedi. Biz de var dedik. Götürdü bizi. Hakikaten de yani helikopterin daha yanaşabileceği bir toprağı yok. İşte yanlamasına sarsılarak daha yanaştı ve biz atladık.
Bir grup gazeteci gelmiş, vazife yok. Tamam yapın. Efendim bize şeyleri toplar mısınız? PKK ölülerini. Yan yana ne yapacaksınız peki? Bu da bana söylüyor. Yani istihbarat subayını da şey yapmışlar, inandırmışlar. Bilmiyorum. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey mümkün mü? Ne demek bu ya? Böyle bir dizme mi?
İşte sinirlendi bana. Benim hiç unutmuyorum. Omuzumdan tuttu ve çekti, o uçurumun kenarına getirdi beni. Gel bak dedi, ne görüyorsun? İşte dağ görüyorum yani, ben bir tane daha terörist göremedim dedim. Buna bir dürbün verin dedi. Dürbünü aldık. Elektronik bir dürbün. Yer yer işte teröristleri görebiliyorsunuz. Cesetleri. Dedim ki paşam sinirleniyorsunuz ama kamuoyu yani gazeteciliğin de özü budur. Fotoğraf bir haberin hemen hemen her şeyidir. Yani ispat edersiniz o fotoğrafla her şeyi. 400 teröristi biz çekemezsek yani kamuoyu da inandıramayız.
Ben askerlere siz resim çekeceksiniz diye ölü ve leş toplatmam.
Orada o tarihi açıklamasını yaptı. Benim görevim leş toplamak değil dedi. Ben buraya hain öldürmeye geldim dedi. 400 terörist bu vadinin içinde dedi. Sana bir manga asker vereyim dedi istiyorsan. Yapabiliyorsan in dedi aşağı, topla hepsini bir araya. Kendin çek dedi. Ben bu analar, babalar bu çocukları buraya leş toplamaya göndermedi dedi. Onlar öldükleri yerde kalırlar dedi. Çünkü onlar oraya layıklar. Ben işimi yapmaya geldim. İşimi de yaptım dedi. Dört dörtlük.